Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, SHIB ekibi topluluğa uyarı yayınladı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, BONE ve LEASH haberleri için bize katılın. SHIB, BONE, LEASH ve Shiboshis sahiplerine önemli uyarı. Dolandırıcılıkları ortaya çıkarmaya ve Shiba Inu topluluğunu korumaya adanmış bir X hesabı olan Shibarmy Scam Alerts, Shibarium Discord ekibinin uyarısını yineledi. Shiba Inu kullanıcıların SHIB, BONE, LEASH, Shipters, Shiboshis veya diğer varlıkları içeren cüzdanlarını bilinmeyen DApp'lere bağlamamaları şiddetle tavsiye edilir. Shiba Inu topluluğuna, kendilerini dolandırıcılıklardan veya yanıltıcı faaliyetlerden veya bilgilerden korumak için dikkatli olmaya ve potansiyel risklerin farkında olmaya kritik bir ihtiyaç olduğu yinelendi. Bu konuda da gerekli tedbirleri almaları gerekiyor. Bu açıdan Shiba Inu kullanıcılarına her zaman araştırma yapmaları, bilgi sahibi olmaları ve cüzdanlarını bilinmeyen DApp'lere bağlarken her zaman dikkatli olmaları tavsiye ediliyor. Shiba Inu topluluğuna dikkatli olmaları çağrısında bulunuldu. Öncelikle ve en önemlisi, Shiba Inu topluluğu kimlik avı DApp'lerine karşı dikkatli olmalıdır. Kötü aktörler genellikle SHIB, BONE, LEASH, Shiboshis, MV veya diğer varlıklarla ilişkili meşru platformlarla neredeyse aynı olan DApp'ler oluşturur. Bu bağlamda, Shiba Inu kullanıcılarına, DApp'in resmi ve güvenilir sürüm olduğundan emin olmak için DApp'in adını ve URL'sini sürekli olarak iki kez kontrol etmeleri tavsiye edilir. İkincisi, Shiba Inu kullanıcıların sahte DApp hesaplarına karşı tetikte olması gerekiyor. Dolandırıcılar, Shiba Inu ekosistemi ile ilgili saygın projeleri veya hizmetleri temsil ettiklerini iddia ederek DApp platformlarında sahte hesaplar oluşturabilir. Shiba Inu kullanıcıları, herhangi bir kişisel bilgiyi konuşmadan veya açıklamadan önce hesabın ve DApp'in meşruiyetini doğrulamalıdır. Üçüncüsü, dolandırıcılar SHIB, BONE, LEASH, Shiboshis, MV veya diğer varlıklarla bağlantılı tanınmış projeleri veya ekip üyelerini taklit etmek için e-posta veya sohbet platformlarını kullanabileceğinden, Shiba Inu topluluğu istenmeyen mesajlara karşı dikkatli olmalıdır. Bu bağlamda, Shiba Inu kullanıcıların harekete geçmeden önce daima gönderenin kimliğini doğrulaması gerekir. Dördüncüsü, Shiba Inu kullanıcıların token adlarının yazılışındaki veya biçimindeki küçük değişikliklere karşı dikkatli olmaları gerekir. Dolandırıcılar, şüphelenmeyen yatırımcıları kandırma umuduyla, bilinenlere ürkütücü derecede benzeyen adlara sahip tokenler icat etmekten hoşlanıyorlar. Sonuç olarak, herhangi bir DApp ile etkileşime girmeden önce kullanıcılar, resmi token adı ve ona eşlik eden ayrıntılarla ilgilendiklerinden emin olmalıdır. Son olarak Shiba Inu kullanıcıları resmi olmayan kanallara karşı dikkatli olmalıdır.
Bunun yerine Shiba Inu ekosistem projelerinin veya gruplarının resmi iletişim kanallarına bağlı kalmaları gerekiyor. Ayrıca mali işlemler yapmaktan veya resmi olmayan kanallar aracılığıyla hassas bilgiler vermekten de kaçınmaları gerekir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.